Başkanım, şuraya bir oyun sahası yapın ya vallahi.
Nasıl oyun sahası istersiniz mesela?
Büyük bir saha olsun yeter. Çim, top sahası.
Top sahası istiyorsunuz.
Evet.
Futbol sahası istiyorsunuz, öyle mi?
Evet.
Peki size buraya bir tane futbol sahası yapalım gençler.
Teşekkür ederiz.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hamza.
Biz buraya park istiyoruz da.
Tamam Hamza, buraya bir tane park yapacağız sizin için, arkadaşların için. Parkın içinde ne olsun?
Salıncak olsun, kaydıraklar olsun, şu demir parmaklıklar olsun.
He. Oralarda böyle spor yapalım, vakit geçirelim, oynayalım diyorsun, öyle mi? İnşallah.
Başkanımıza teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Oğlum küçücük yerde.